Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz müthiş bir şekilde teker çıkma kopma aşamasındaydı. Şimdi bu motorların altyapısı üst yapısı yok derken yol videolarımda anlatmıştım ya, işte servise gidiyorsun, bir sorun var, bu sorunu çözemiyorlar. Yok jant değişecek, şu olacak, bu olacak, gönderiyor. Garantiyle ilgili bir işlem yapılmadığı gibi kirli bilgilerle sürücüleri motordan soğutuyorlar. Şimdi ben bunu çözdüm. Nasıl çözdüm, nasıl ettim onu söylemeyeceğim. Bakalım bilebilecek misiniz? Hiçbir parça değiştirmeden çözdüm. Bak şu an bakıyoruz. Ses yok, soluk yok. Servis buna jant değişecek demiş. Freze gidik demiş. Ora koptu, bura koptu demiş. Bak görüyor musun? Hiçbir sorun yok. Şimdi bu, bu ve buna benzer arızalar yetkili serviste garanti kapsamında ücretsiz yapılması gereken şeyler. Peki bu arızaların başlıca sebepleri nedir? Ana sebepleri? Bir motor teslim edilmeden önce P D I diyoruz. P D I hazırlama. Yani P D I nedir? Motoru arkadaş almaya geldi. Motorun motor numarası, şase numarası belli oldu. Bu motorun ruhsat çıkmadan önce, fatura kesilmeden önce bu bayi kendi servisi varsa kendi servisine, yoksa dışarıdan yetkili servise bunu kurdurup hazırlatmak zorunda. Bunu kurup hazırlaması da nedir? Bunun bütün vidası, civatası, vırtı, zırtı, cartı, curtu kontrol edilir. Son kontrolleri yapılır. Marşa basılır, çalıştırılır. Motorda herhangi bir sıkıntı yoksa faturası kesilir, plaka ruhsat çıkar. Peki bu Çin Çan Çun yerli milli diye satılan motorlardaki en büyük sıkıntı ne? Bu işlemler yapılmadan önce para alınıyor, sonra motor belli oluyor, sonra belli olan motor çalışıyor, çalışmıyor kimse bilmiyor veya yalan yanlış çalışılıyor, hiçbir kontrol edilmiyor. Adam zaten parayı vermiş, ruhsat almış, motoru alıyor gidiyor, gelirken teker düşüyor, ora kopuyor, bura kopuyor, o oluyor, bu oluyor. Sonra diyorlar ki işte servisi var filanca yerde, oraya götür göster. Gidiyor arkadaş servisine. Gittiği serviste ne ustalık belgesi var, ne kalfalık belgesi var, ne artık iş yeri açma belgesi var, şu var, bu var, hiçbir şey yok. Kayıt kürek yok. Sadece yani nedir ne değildir bilen yok yani. Böyle bir durum var. Altyapısı yok, üst yapısı yok. Zaten bunu oradaki usta e, altyapısı üst yapısı olsa iyi bir usta da zaten onların verdiği fiyata çalışmıyor. Böyle bir durum var. Şimdi insanlar ne yapıyor? Çok cüzi fiyatlarla fazla paralar kazanmak amacı güdüyorlar. Yani hiç işten anlamayanlar, motorla alakası olmayan insanlar bu işe, bu sektörlere girdi. Bunlara girince de bunlar zannediyor ki bir cep telefonu gibi veya bir beyaz eşya gibi bu motoru satarız, para kazanırız. Öyle bir şey yok. Bu motoru satarsın, para kazanırsın, sonradan kafan ağrır. Kafan ağrıyınca Avreles de atsan kurtarmaz, Parol da kurtarmaz. O zaman ne yapacaksın? Yeni karışım Ventolin veya Vermidon Veya başka bir karışım vuruyorlar yani hastaneye gidiyorsun, ağrın var, bir türlü kesilmiyor, kalçadan geçiriyorsun.
Ya direkt direkt satıp aktif alacaksın.
Hemşire. Ne?
Direkt satıp aktif almak lazım ustam ya.
Bak ilacı buldu.
Değil mi?
Bak ilacı ben
İlaç burada.
Satıp aktiva P C X.
demeden ilacı buldu.
Biraz daha çok çalışacağız.
Yani
Ekleyip aktif alacağız. Sorun bu yani.
İki, ikinci el al, iyisini al.
bu kadar basit. İşte biz de Activa deyince de diyorlar ki sen Honda'nın reklamını yapıyorsun. Sen Honda'yı Honda'dan daha çok seviyorsun falan filan. Yani biz iyi olan her şeyi seviyoruz. Güzeli seviyoruz. Bak bu arkadaşlar çok sevimli kendisi.
Teşekkür ederim ustam.
Honda sevdiğimiz için motorunu bakıma aldık.
Mut
Mutlu bir şekilde göndereceğiz.
Evet, sevinçli yüzü gülüyor şimdi.
Ama bu şu an e, nedir?
Şu anlık
Bu şu anlık gitti ama yarın böyle bir daha bir şey yaşamayacağı belli değil. Veya şu an ben bunu giderdim ya, benim yaşadığım sorunu söyleyeyim. Şimdi bu arkadaş tamam samimiyetine dayanarak yaptık bunu da başka birisi geliyor, böyle bir sorunu gideriyoruz. Üç gün sonra şuradan bura kopuyor, oradan oraya gidiyor. Ya usta sen o gün acaba yaparken bir yeri mi bozdun? Bunu bana diyebiliyor. Ama bunu motoru satın aldığı yere gidip söyleyemiyor. Ya bana niye diyor, motoru daha dün almışsın, abudumun gazı dediğim zaman da bu usta niye böyle diyorsun diyorlar. Öyle değil mi Sinan abi?
Katılıyorum.
Yani böyle bir durum var arkadaşlar.
Bazı abonelerimiz de var. Bana diyor abudumun gazı de diye geldim diyor adam ya.
Ya öyle var, beş yüz kilometre gelip e, Abudum'un gazı de diyenler var.
Uzak yoldan. <laughs> Selamlarımızı iletelim.
Onlara da buradan selam söylüyorum. Diğer bütün Abudum'un gazı motosiklet kulübü üyelerine, başkanımıza, başkan yardımcımıza, bunlara da ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Aynen. Baş yardımcısını.
Buradan onlar da bizi seyrediyor. O yönden ne diyoruz? İyi hafta sonları diyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.